Naci abi.
Evet.
Burada boru patlamış abi.
Yok, çikolata şelalesi o.
Emin misin abi? Boru patlamış burada.
Vallahi yok yok yok.
Şimdi
Şelale. Çikolata. Derya bu. Derya.
biz bunun içine girip serinleyebiliyoruz mu şimdi?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Çikolatasını kullanılıyor mu?
Yok, kullanmıyoruz.
Şaka bir yana kullanmıyoruz değil mi?
Görsel.
Sadece görsel.
Görsel.
Kaç kilo alıyor abi burası?
140 kiloya yakın çikolata var bu karışık yağıyla, fındık yağıyla.
Bu sadece görsel olarak.
Görsel.
Ha, çünkü hijyenle ilgili bir soru aklımıza takılmasın.
Evet. Açık.
Doğru.
Yok, açık.
Peki. Tamam. O zaman ben biraz çikolata banyosu yapacağım abi.
Tamam. Atabiliriz içeri tamam.
Giriyorum ben. <laughs>
<laughs> Vallahi şu anda müşteri var.
Benim telefon nerede? Nerede o telefon çalıyor?
Ama trafik yani yok, ben ayarlarım. 5 dakikada ben şunu bir açar mısın?
Değil mi araba?
Pardon.
Olayı siyah. Biraz çok.
Tamam.